Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, şimdi bayram çantamı sizinle beraber hazırlıyorum. Şimdi bayramlaşmaya gideceğiz ve e, bayram çantamı sizinle hazırlayacağım. Gelin bakalım. Ee, şimdi içine neydi hazırlayacaklarımı koyacağım. Hemen açalım arkadaşlar. Bir dakika şunları bir ayıralım. Onları da alacağız içine. Şurada bir tane su vardı arkadaşlar. Gerekmişti onu takdirim. Buradan baş taşları e, hepsi on beş lira tuttu. Çok ucuz bence. Tanesi üç liraymış. Çok saçma. Neyse. Onları da alacağız zaten. Şimdi çantamız boşaldı. Araba giderken makyaj yapacağım. Makyaj malzemelerim bunun içinde. Çok fazla bir makyaj malzemesi almadım. iki üç şey aldım. Evet, ona göre çok fazla bir şey almadım. Hemen ben bunu içine koyuyorum. Şöyle koydum. Peçete çok lazım oluyor yolda giderken. O yüzden peçetemizi alıyoruz. Ee, bir tane de kremimiz var. Söyleyeyim bakayım. Bir tane de kremimiz vardı da onu annemin çantasına bıraktım dün. Bir yere gittiğimizde. Annemin çantasına bıraktım. Bu arada ben bu videoyu sabahtan yayınlıyorum. Şaka şaka, sabahtan yayınlamıyorum. Ee, yani siz bu videoyu izlerken ne oluyordu lan? Neyse arkadaşlar, onu boşver. <laughs> Uzun sürmez. Şöyle bir koyacağım. Şöyle bir squishy. Bunun da iplileri var ama ben bunu yüz liraya aldım. Kazıklarını da şaka şaka. Elsa'dan aldım. yüz lira. Ee, başka bizim bir köy var. Köyüm, köyümüzde otuz beş lira. Güzel gideceğim ben. Neyse. Bunu buraya koyacağız. Hı. Telefonum neresi sıcak ki benim? Neyse. Şöyle bakın beş taşlarımı. Şöyle beş taş, üç, dört. Pembe var. Nedense bu değişik bir beş taş. Pembe yani var diye şey yapmayın.
Ama oynanır yani. Renkler önemli değil. O yüzden beş taşlarımı bir kutuya katmasım geliyor. Bunu en son koyalım. Ya da burada dursun istiyorum ama kutuya katmak istiyorum. Bilemedim. Hadi burada dursun. Ama kaybolur nasıl? Bu suyun içine doldurmama gerek yok. Arabada tamam. Ay. Bu arada e, ben ailemden, bütün ailemden topladım paraları. Öyle sayalım. Daha toplayacaklarım var. Ailemden topladım yani. Bunun içine para koyacağız. <laughs> e, neyse. Bunları şöyle göstereyim. Neyse. Daha içimde zararlar var. Bakın. Bunu niye buraya koydum ben? Bilmiyorum. Burada dursun istiyorum. Yok. Hatta bu burada yok. Telefon sığmaz artık yani. Bu burada dursun istiyorum ama telefon nasıl sığacak? Tam olarak ben de bilmiyorum. Neyse. Böyle inşallah yırtılmaz. Dua edeceğim. Yazlığım, kışlığım, bir de yanına yakıştığım. Hmm. Beşiktaşlara bir kutu alıp geleceğim, bekleyin. Ve bir tane kutu bulabildim. Normal bir sürü var ama oyalandım biraz. Beşiktaşlarımı çıkarıyorum, bunun içinden katıyorum. Katmasam çok iyi olur ama kaybolur diye korkuyordum. İstemiyorum. Neyse. Telefon inşallah sığar. Şunu bence buradan çıkartalım. Onu nereye koyacağım ben tam olarak biliyorum. Bunu tam olarak şöyle düzenli bir şekilde koyacağım. Bunu tam olarak şöyle koyacağım. İnşallah telefonum sığar. Kutuya katmasam ne olur var ya. Ama kaybolur işte arkadaşlar. O yüzden böyle katacağım. Oldu bence. Bunun daha katmayacağım. Biraz oynayacağım. Neyse burada katalım bari. Daha arkadaşlar bir haftalığına e, bir yere gideceğiz. O yüzden yani ben ara sıra video atamayabilirim. O yüzden yani <laughs> ama ara sıra gerçekten video atamayabilirim. Yani o yüzden ciddi söylüyorum, ara sıra video atamıyorum. Lan bunlar çıktı. Daha yeni görüyorum. on dört tane var. Diğerinin on tane. Bunlardan geldi ben bilmiyorum. Alright. Alright. Ne yapsam?
Neyse burada zaten en son telefonumu koyacağım. Tam şura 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 şura. Maskaramı aldım ben aldım. Parfüm alayım diyeceğim ama o kadar abartmayalım. İçine parfüm sıkacağız çantamı. <laughs> Kapağı nerede şu an hiç bilmiyorum. Ha, parfüm kapağı var normalde ama nerede bilmiyorum. Nerede bilmiyorum. Sıkarsa sevineceğim. Sıktı bile. Kapatıyoruz abi. Kalkalı kalkalı bir haller oldu bana. Neyse şu tarafa kay. Buradan düşer diye çok korkuyorum ama düşmez herhalde ya. Ha, düşmez. Düşmez. Çok